Öncelikle Antalya'ya bu güzel organizasyonu yaptığı için Bayram Hocama teşekkürlerimi sunuyorum.
Hepinizden kusura bakmayın. Kardeşim sen de hakkını helal et. O zaman rakibini kime nasıl çıktı böyle bir fight card bilmiyorum. Ama kesinlikle biraz senden ricam. Ringi tek et kardeşim. Adam kaç kilo? Ben çıkarım. Hayır, adam kaç kilo? Hayır. Hayır.
Aa, hey, hey! Sen getirdin buraya. Hayırdır lan? Getirdin buraya adamı. Sen getirdin. Adamı niye getiriyorsun? Adamı.
Gel.
Face to face gel. Bırak. Gel. Lan bırak. Face to face yap.
Bu adam kaç kilo? Bu adam
Sen çıkarmadın mı dayı? Sen çıkarmadın. Evet. Sen değil misin? Sen gelin. Hayır. Organizatör sen değil misin?
Dur abi halledeceğiz dur. Abi sen geç. Mert abi sen geç. Mert abi, abi bıraksana.
Mert sen geç de delikanlı gibi.
Mert Yağmur. Mert Yağmur. Mert Yağmur gelir misin kardeşim?
Tamam bırak bırak bırak. Bırak bırak.